Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen iki büyük depremin ardından otuz sekiz binin üzerinde kişi hayatını kaybederken binlerce kişi de yaralandı.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem nedeniyle Elazığ'da da ilk depremle birlikte ağır hasar alıp tahliye işlemlerinin gerçekleştirildiği ve bir polis memurumuzun şehit, bir vatandaşımızın da hayatını kaybettiği noktadayız. Hemen yan tarafında bulunan binalar da ağır hasar aldı ve şu an ağır hasarlı binalarda tahliye işlemleri gerçekleştiriliyor. Vatandaşlar bir an önce nakliye firmalarıyla anlaşarak, e, evlerini boşaltıyor.
Depremin etkilediği Elazığ'da evleri hasar görenler eşyalarını kurtarmaya çalışıyor.
Stasyon Caddesi'nde deprem nedeniyle ağır hasar alan binalar e, vatandaşlar tarafından eşyaları boşaltılıyor. Bu noktada zorlu bir mücadele var. Çünkü nakliye firmalarına ait elemanlar da ağır hasarlı binalardan vatandaşların eşyalarını boşaltıyor.
Mal canın yongasıdır diyen vatandaşlar binaların önüne yanaştırılan asansörlü sistemlerle evlerini boşaltıyor.
Ben bu binaya taşınalı bir sene oldu zaten. Ee, bu bina zaten önceki bina, e, depremden ağır hasar almış. Sonra bunu hafif hasara çevirmişler. Hasarsız ama has-, hafif hasara çevirmişler. Bizim de bu konuda hakkında bilgimiz yoktu. Taşındıktan birkaç ay sonra öğrendik. Hani olur da bir deprem olursa kesin bu bina gider diye bekliyorduk açıkçası. Ki oldu da zaten. Gece deprem oldu. Biz yani hiç çıkacağımızı düşünmedik açıkçası. Çünkü çok kötü durumdaydık. Artık e, oğlum, gelinim, biz hepimiz bir evin içindeydik. E, kapının önünde yığılma yaptık. Artık bir düşündüm, dedim zaten bina yıkılacak. En azından dedim merdivenlerden dedim kaçabilip kurtulabilirse kaçın. O yüzden kendimizi merdivenlerden attık aşağıya. Şükür canımız sağ, bir şey olmadı. Ee, ev zaten ağır hasar aldı. İçindeki eşyaları alma biraz zordu. Ver, verilmeyecekti aslında. İşte nasıl olduysa artık daha bir şekilde birazını çıkardık ki benim eşyam bir kısmı da içeride daha şey yapmadım.
Ev bulabildiniz mi?
Çıkartamadım. Yok, kayınvalidem, rahmetli kayınvalidemin evi Aksaray'da vardı. Biz gittik oraya sığındık. Şimdi şu anda da orada oturuyorum. Zaten ev bulmamın imkanı yok. Çok zor. Bir süre orada işte idare edeceğim yaza kadar. Bak bekleyeceğim.
Gözleriniz doldu.
Dolmaz mı? <laughs> otuz üç senelik emek gitti. otuz üç senelik şey var. Can korkusu hepsinden ziyadesi çocuklarım içindeydi, hepimiz içindeydik. Allah göstermesin, yıkılsaydı ne yapacaktık? Çocuklarıma yazın bizi. Olan oldu, Allah'tan geldi, bir şey diyemiyoruz. E, mal canın yongası, inanma eşyada şeyde hiçbir şeyde değilim. Şimdi çıkarma imkanımız oldu diye çıkardık. Ben zaten vazgeçmiştim eşyada.
E, şükür canımızı kurtardık, ona şükrediyorum. Şükrediyorum. Allah bir daha yaşatmasın.
Biz eşyalarımızı zorla taşıdık. Benim arabam Bodrum'dadı. Zorla çıkarttım, Bodrum'da bırakmıyordular. Onu çıkarttım işte, e, şey yıkılmıştı. Enkazın altında kalmıştı. O polis memurumuza da Allah rahmet etsin. Vefat etmişti. Ama ben burada yoktum deprem olduğu zaman. İstanbul'daydım. E, geldiğimde de bırakmadılar. Dün taşıdım evimi. E, bayağı eşyalar kırıldı gitti.
Allahu Teala bütün Müslümanlara, o enkaz altında kalanlara, ölenlere, hepsine de Allah rahmet diliyorum. Ee, kim bir inne yardım ederse Allahu Teala bini bin eder. Gün bugündür, dayanışma günüdür, kardeşlik günüdür.
Amca evin ağır hasarlı mı?
Ağır hasarlıdır.
Şimdi eşyaları taşıyorsun.
Eşyaları taşıyorum. Ee, şey bulamıyoruz, sıkıntıdayız.
Ev bulabildin mi?
Ev bulabildik, çok şükür.
Nerede buldunuz evi?
Şeyde, Nail Bey'de. Nail Bey'de.
Ne kadara tuttun evini?
Normalden adam Allah razı olsun bir şeyler saydı.
Yani uygun fiyata verdi.
Uygun, uygun fiyat, gerçekten uygun fiyatı. Ben olsam bu evi ikiye de vermem. Allah razı olsun adama. Vicdan merhamet vardı.
Talebin çok fazla olduğu şu dönemde nakliyeciler ev taşıma işine yetişemediklerini söylediler.
Talep çok fazla, yetişemiyoruz. Herkese yetişemiyoruz. İnsanlarımız mağdur. Evler ağır hasarlı gördüğünüz gibi. Hani elemanların da canı riskte şu an. Onlar da içeride çalışıyor. Yani çok zor durumdayız. Biz de yetişemiyoruz. Elazığ'daki bütün firmalar şu an burada. Yani çok zor. Malatya'dan da bizi arıyorlar. Adıyaman'dan da arıyorlar. Şu an yetişemiyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani talep çok fazla.
Korku da var değil.
Korku da var tabii, korku da var. Biz buradayız şu an, elemanlar içeride. Yani bir kısa kaçacak yerimiz yok. Öyle söyleyeyim.
Ki evlerin sallandığını da ifade etti.
Evet, sallanıyor tabii, sallanıyor. Asansör sekiz ton geliyor. Gittikçe ev sallanıyor tabii ki.
Ama vatandaşlar da haliyle eşyalarını bir an önce almak istiyor.
İnsanlar da mağdur, eşyalarının hepsini kapının önüne yığıyorlar.
Ev bulmakta zorluk çeken vatandaşlar boşaltılan binalarda da hırsızlık olaylarının arttığını ifade etti.
Ha, şu anda hırsızlar falan var. Hırsızlar girip söküyorlar evi. Yani ne bileyim yani. Allah yardımcımız olsun. Bir daha deprem yaşatmasın Allah.
Ev bulabildiniz mi?
Yok, ev yok. Kiracıyım zaten. Ev yok. Ev bulamadım. Ev e, yedi yüz elli liradı TOKİ'lerde. Ben TOKİ'de çalışıyorum. Mobilyacıyım kendim. E, şimdi dört milyar etmişler kiraları. Kira yok. Aradım bulamadım. Ondan sonra götürdüm bir depoya koydum eşyalarımı.